Böyle bir ağır sorumluluğu tek başıma yapmam mümkün değil. O yüzden üniversitemizin kurucusu saygıdeğer Nihat Kırmızı'yı da lütfederlerse sahneye davet ediyorum. Efendim, üniversitemizin senatosu saygıdeğer Cumhurbaşkanımın doktora jüriliğini yaptı. Eğer senato üyelerimiz buradaysa kendilerinden istirham ediyorum, bir kendilerini gösterirlerse ayağa kalkıp. Çok teşekkür ederim kıymetli hocalarım. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım Ersin Tatar oy birliğiyle Fahri Doktora ünvanını